Hello my dear seventh grades. This week we are going to study uh, oculistic exam. You know that on Thursday you have oculistic exam, and today um, we are doing a little small um, revision for that. Now, celebrations. We studied uh, at lesson, you know, but one more time I want to say the important points. Now, take a look together. Uh, first of all, I want to see video, and we are talking about on this video. We have studied, I know, but small revision for you. Please don't forget. Uh, oculistic exam is important for us, you know. It's opening. Okay, I tried one more time. Yes.
İngilizce'de parti verelim mi? Bir kafede çay içmeye ne dersin? Hadi sinemaya gidelim gibi teklif cümleleri kurarken bazı yapılardan yardım alırız. Bu yapıların Türkçe anlamlarını ve nasıl kullanıldığını inceleyelim.
Shall we drink a cup of coffee?
Kahve içelim mi?
Do you fancy a coffee?
Kahve ister misin?
Do you fancy drinking a coffee?
Kahve içmek ister misin?
How about drinking a cup of coffee?
Bir fincan kahve içmeye ne dersin?
How about a cup of coffee?
Bir fincan kahveye ne dersin?
Let's drink a cup of coffee.
Hadi bir fincan kahve içelim.
Okay, everyone, as you can see, these are uh, suggestions. And shall we drink a cup of coffee? I can see some shall, do you fancy, and how about, and let's. Now, this is uh, important point is after how about, if you want to use verb, every time you use verb ing. Don't forget verb ing is important grammar rule for that. After how about and after do you fancy, as you can see. Do you fancy drinking? How about drinking? But if you don't want to use any verb, look, do you fancy a coffee? Just noun. And how about a cup of coffee? Just noun again. But after shall again, you use um, a sentence with subject, verb, and noun. Shall we drink a cup of coffee? Uh, we close shall, you know, uh, you can see we drink a cup of coffee, a whole sentence. And after let's, we use just uh, verb every time. Let's go, let's drink, let's eat. Uh, yes, that's it.
How about ve do you fancy ifadelerinden sonra gelen fiilin ing eki alarak isim olduğunu fark ettiniz mi?
Yes, We can understand.
Fiil kullan.
About eating a sandwich?
Sandviç yemeye ne dersin?
Do you fancy?
İfadesinin anlamı ve kullanımı,
Do you like?
ifadesinin anlamı ve kullanımıyla aynıdır. Eğer fiili kullanacaksak, how about yapısında olduğu gibi ing eki getirerek fiili isim yaparız.
Do you?
Okay, yes, that's it. Now, in the second video, I'm opening because now I can see the answers for these suggestions. Look.
Bize yapılan teklifleri nasıl kabul ettiğimizi ya da reddettiğimizi öğreneceğiz.
And, you know, accept, accept kabul etmek, refuse reddetmek. Bunlar önemli iki fiil çünkü kabul etmem gerektiğini ve reddetmem gerektiğini nereden anlayacağım? Tabii ki bana verilen doğru fiilden. Accept and refuse. Uh, now,
Teklifte bulunurken shall we, let's, do you fancy gibi kalıpları kullanmıştık. Şimdi bu teklif cümlelerine nasıl cevaplar verdiğimizi görelim.
Would you like some lemonade?
Biraz limonata ister misin?
Yes, please.
Evet, lütfen.
Sure, why not?
Evet, neden olmasın?
I'd love to.
İsterim.
That would be nice.
İyi olur.
Good idea.
um, sometimes you can uh, think about why not negative meaning, but no, sure, why not means uh, accepting. You use in um, accepting situations, sure, why not? And would you like to some lemonade? You can say yes, please, for accepting. Sure, why not? I would love to. That would be nice. Good idea. All of them you can use.
İyi fikir.
How about eating some apple pie?
Biraz elmalı turta yemeye ne dersin?
No, thanks.
Hayır, teşekkürler.
I don't really like apple pie.
Gerçekten istemiyorum.
I would rather not.
İstemiyorum. Tercih etmem.
Look, for refusing, you can use no thanks. I don't really like apple pie. I would rather not. I don't prefer, again, uh, instead of would rather you can use. And uh, no thanks. I would love to, but I can't. Maybe you can use for refusing. And now these answers, wow, new subject for us. Countable and uncountable.
Bu bölümde e, an artikellerini ve some'la any miktar belirteçlerini öğreneceğiz. E, an Türkçe'de bir anlamına gelir ve sadece tekil isimlerle kullanılır. E mi yoksa an mi kullanacağımıza karar verirken artikeli önünde kullanacağımız ismin İngilizce telaffuzuna bakarız. İsmin telaffuzu sesli harfle başlıyorsa an, sessiz harfle başlıyorsa e artikeli kullanılır. Örnekleri inceleyelim.
A book.
An egg.
An elephant.
A man.
A university.
An hour.
Yes, this is important. It's about, uh, pronunciation, and an hour, uh, we cannot, uh, say H voice, and that's why we use an hour, and, uh, and then an egg, the an elephant, and the other ones, a book, a man, and a university.
Some, İngilizce'de kullanılan bir miktar belirtecidir ve biraz, birkaç anlamlarına gelir.
Yes.
Hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılır. Sayılabilen
This is important. You can use countable and uncountable nouns. It doesn't matter, countable and uncountable. Uh, important thing is its meaning.
isimlerle kullanıldığında önüne geldiği isim çoğul yapılır.
Some butter.
Biraz tereyağı,
Look, some butter uncountable, you can use
Some water.
water again uncountable.
biraz su,
Some pencils.
Pencils you can count countable, but you can use again both some pencils.
birkaç kalem,
Some problems.
birkaç problem,
Some people.
birkaç
People countable, and again, as you can see, some people
insan,
Some snow.
biraz kar.
uncountable, but some again.
Some miktar belirtecini ayrıca biraz kek ister misin, biraz tuz verir misin gibi nazik soru cümlelerinde de kullanırız.
Can you give me some money?
Bana biraz para verir misin?
Can I have some biscuits?
Money uncountable again. Can you give me some money and can I have some biscuits? You can use, uh, also in questions.
Birkaç tane bisküvi alabilir miyim? Any miktar belirteci ise hiç anlamına gelir ve hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle
Oh, the same rule. Um, some countable and uncountable nouns that you can use, and any the same, uh, countable and uncountable.
Countable nouns, it doesn't matter, you can use any, but, but negative sentences and just question sentences.
Kullanılır. Ancak any belirtecini yalnızca soru cümleleri ve olumsuz cümlelerde kullanırız.
We haven't got any coffee.
Hiç kahvemiz yok.
She hasn't got any friends.
Onun hiç arkadaşı yok.
Have you got any homework?
Hiç ödevin var mı?
Yeah, look, uh, questions, and uh, we can see negative sentences also. Now everyone, quantity video again.
Bir önceki konuda öğrendiğimiz ekmek, su, süt, şeker gibi sayılamayan isimler, kaplarıyla ya da ambalajlarıyla sayılabilir.
A loaf of bread.
Bir somun
A loaf of bread. You cannot use just bread, and bread uncountable. You can say a loaf of bread because uncountable, and you can say with package or uh, quantity, and you say, you need to say a loaf of bread.
ekmek,
A bottle of milk.
A bottle of milk. You cannot use just milk, a bottle of milk.
bir şişe süt,
A bowl of soup.
A bowl of soup again.
bir kase çorba,
A packet of pasta.
A packet of pasta.
bir paket makarna,
A bar of chocolate.
A bar of chocolate.
bir kalıp çikolata,
A cup of coffee.
bir fincan kahve,
A glass of tea.
bir bardak çay,
A kilo of rice.
bir kilo pirinç,
A piece of cake.
bir parça kek,
A slice of cake.
bir dilim kek,
A tin of beans.
bir konserve kutusu fasulye,
Tin means konserve kutusu.
A packet of flour.
bir paket un,
A bottle of water.
bir şişe su. Sayılabildikleri için önlerine e veya n
Böyle söylediğimizde bir şişe, bir paket, bir somun, bir dilim artık sayabilirim. Ama tek başına pastayı sayamam, tek başına makarnayı sayamam, tek başına e, suyu sayamam, sütü sayamam. Ama bir paket derse sayabilirim. Bir kutu derse sayabilirim.
getirebiliriz. Çoğul yaparken birden fazla ekmek varsa,
Two loaves of bread.
birden fazla su şişesi varsa
Three bottles of water.
gibi ifadeler kullanırız. Sadece kapları ya da ambalajları çoğul yaptığımızı fark ettiniz mi?
Yes, this subject is this, everybody. And um, at the end, good luck for your exam. See you.